Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir, iki, üç, dört ve dört kişilik e, oyun oynuyoruz. Birazdan bro da gelecek. Biraz geç kaldı. Şimdi ben bir bir kişilik diyeyim. Bir şunlardan şu oyunu bir deneyeyim. Arkadaşlar. Nasıl başlayacağım? Ha, tamam. Bu ne? Arkadaşlar nasıl bir oyun bu? Ben anlamadım oyunu. Arkadaşlar ben anlamadım bu oyunu. Arkadaşlar bir de bro geldi.
Arkadaşlar sorumla geldim.
Arkadaşlar sulum dedi bardak.
Evet.
Arkadaşlar geldi, şu anda onunla devam edeceğiz. Ben bunu ben bunu seçtim. Arkadaşlar. Ee, öncelikle arkadaşlar ben biz bir baştan sona oynayalım. İki kişilik. Bu nasıl bir oyun? Arkadaşlar bu nasıl bir oyun? Ee, ben bunu anlamadım. Bir saniye başla.
Arkadaşlar size söyleyeceğim de ama sakın krala söylemeyin. Köşeyi değen kaybeder.
Arkadaşlar ben bu oyunu anlamadım ki. Aa.
Ben biliyorum bu oyunu arkadaşlar.
Nerede oyun? Bu çok bence saçma oyunmuş arkadaşlar.
Bence de.
Bu ne? Ne oldu? Uzadı mı? Uzamak ne işime yaradı şimdi bu benim? Arkadaşlar ne olduğunu anlamadım ben. <laughs> Çarp işte duvara. Duvarlar yakınlaşıyor. Alan daralıyor. Brocuğum. Arkadaşlar vuruldu. Aa, ben nasıl kazandım ya? Anlamadım. Neyse şimdi ikinci olarak tankla devam ediyoruz. Hop. Hop. Aa, aa nasıl ya? Bana ne? Başla başla başla.
Hayır.
Rövanş isterim, rövanş.
Bura bir tane.
Ne burası ya? Bro sensin. Bro, bro sensin, kolay gelsin.
Kral.
Annem baban terbiye versin yoksa tokatımı yersin. Ah!
Yoksa ömür yersin olmasın.
Bakayım. Bu neymiş? Ha arkadaşlar rastgele seçiyor. E bu iyiymiş. Hmm. Ya arkadaşlar e, ben biliyordum da yanlış yaptım. E, biliyordum ama yanlışlıkla yanlış yaptım.
Bro, ben kazandım. Yani bro kazandım.
Aa, kazanmadım. Kazanmadım normalde. Ben e, gördüm. Ya, yanlış yaptım. Sadece yanlışlıkla yanlış şeylere tıkladım. Al şimdi bu oyunda beni yenmen imkansız. Yalnız arkadaşlar bana biraz ters geliyor. Bana biraz fazla ters geliyor arkadaşlar. Aldı yüzde elli puan. Hop arkadaşlar dart gibi düşünebilirsiniz. Hoppala yetmiş beş ne oldu buracığım? Sıra sende. Ha yirmi beş sen de bana yetiştin. Durum berabere. Durum beraber oldu arkadaşlar.
Evet. Çok şaşırdım.
Durum dört iki.
Tabii ben kazanacağım.
Nereden biliyorum? Gol! Derereret. Arkadaşlar benim kafa topunda birinciliğim vardır da bu sefer yanlış gitti. Adam yanlışlıkla yanlış tarafa gidiyor ve arkadaşlar kalede Muslera, kalede Muslera, kalede Muslera. Galatasaraylı olanlar yazsın. Kırmızıya denk geldim, mükemmel oldu. Hop, hayır, hayır, hayır. O gol girmez. Hayır. Hayır ya.
O gol gelir. iki bir kanka. iki bir.
Kral diyeceksin, kanka değil.
Tamam. <laughs> Evet.
Kral senin kankan mıdır? Tükürme Allah aşkına şu ekrana. Silinmiyor. Silinmiyor. O topa bir değsem. Var ya. Var ya. Var ya. Bam. Hop. Bam.
Yapma kral.
Arkadaşlar ka- kafa topunda e, birinciliğim vardır. Tabii daha kafa topu videosu atmadım. Arkadaşlar muhtemelen üç gol atan kazanıyordu. Boş ver. Ne? sekiz nokta elli.
Hop. Ay aman ya. Ya dokuz nokta on. Kim kazandı? Ben kazandım. Ne olduğunu anlamadım. Hayt. Ne oldu bro? Aramızda bir fark var. Arkadaşlar ya bro az önce bu oyunda beni yendi. Arkadaşlar P U B G'de keskin nişancılığım, headshot'lığım falan vardır da. Ona hiç tam kullanmadım. Aa, nasıl bir şey ya bu? Ben saymıyorum. Ben saymıyorum. Bana ne ya?
Clap clap ça ça ça.
Arkadaşlar bro kazandı. Mavi kazandı.
Ben kazandım arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bro kazandı.
Evet, kral kaybetti.
Şimdi şuradan devam ediyoruz. Hoppala ben kaptım bir. Aa! Hayır. Aa! Ha, sen patladın.
Hmm.
Hayır ben patladım. Aa, ben aldım. Aa, canıma değsin. Aa.
Hmm.
Winner. Yok ya. Futbol, futbol. Hadi futbol. Yo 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 yo. Yo, kalede Muslera. Yok kalede de ya. Kalede Muslera. Dı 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 dı.
Kalede kale
Kalede kimse. <laughs> Hayır ya, bana ne, benim adamım boş hareket ediyor. Arkadaşlar kafa topunda değil, gerçekte de e, gol atamamışlığım vardır. Ama arkadaşlar benim karakterim çok boş hareket ediyor. Bahaneler bahaneler.
biliyorum bahane.
Tak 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 tak. Oo. Hop. Ha bu arada arkadaşlar ee, takdir teşekkür karneleri söyleyin. Takdir teşekkür. Onur belgesi. Hangisi? Benimki takdir. Derdim eğer küçük olsaydım. Hayt. Ay. Hayır ya.
Gol.
Neyse arkadaşlar şu aralar daha çok video atmaya çalışacağım. Ee, bir tane Brawl Stars videosu attım. Kutular gitti. Ağlama işareti. Ee, bir o Brawl Stars videosu. Bir de Stumble Guys attım arkadaşlar. Stumble Guys tavsiye ederim. Çok güzel bir oyun. Oynayın da izleyin de.
İndirip in, indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Ücretsiz, mobil. Belki bilgisayardan da oynanıyordur, bilmiyorum.
İstediğin.
Gol! Gol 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 gol. Oldu mu canım benim? Hazır arkadaşlar, arada aramızda bir fark var. Ya yok. Arkadaşlar oyundan kaçmaya çalışıyor bro. Bro oyundan kaçmaya çalışıyor.
<laughs>
Maçtan korktu ve kaçtı.
Beş.
Pes etti arkadaşlar bro.
Tamam tamam.
Ve bir gol daha, bir gol daha, bir gol daha. Boom. Deriz. Arkadaşlar son anda bir gol daha gelir mi? Dur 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 buraya. Neyse arkadaşlar sıra bunda. Nasıl bir oyun? Night bir.
Bir.
Aa bir bir durum. Hayır.
Dört.
İkimiz de. Ama. Arkadaşlar Pigeon'u vurma, vurma oyunu yani güvercine. Aa.
İki bir.
Aa bana ne ya? Kendi kendine atıyor taşımı. İki iki. Oldu mu?
Olmadı.
Ya benim taşım kalmadı, bana ne ya? Değil mi? Yes! Arkadaşlar ikimiz de kazandık berabere.
Neyse.
Yalnız arkadaşlar bu bölümde muhtemelen birçok oyunu gösteremeyeceğiz. Boom. Ay ben bu sumoya bayılıyorum. Çin'de miydi, Japonya'da mıydı, ne oynanıyordu? Ayrıca arkadaşlar Cartoon Network'te e, Ben on var. Onun da en sevdiği oyunlardan biri. Köşeden döndüm arkadaşlar. Hayır. Aa, aa. <laughs> Beraberlik olmadı mı? Yok, önce sen çıkmışsın. Aa. Koş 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 koş.
Beş.
Aa. Arkadaşlar bunda tombik adamlar sadece külot giyerek e, oyun oynuyor.
Don giyerek.
Aa, aa, haydi bre. Bize e, arkadaşlar Türk Türk yöresinin e, şeyi güreşi, onların sumo dövüşü.
Hayır.
Ha hayt. Ne oldu?
Pes pes.
Pes mi? Attı o zaman dışarı. Pes mi? Attı o zaman dışarı. Aa!
<laughs>
Aa! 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 <laughs> Arkadaşlar şey, olay iyice e, şeye döndü. E, güreşe. Haydi buraya derler birbirinin ya.
Hayır bre.
Birbirlerinin yanında dönerler ya. Olay iyice ona döndü. Şöyle arkadaşlar sırada bu.
Ay sevmedim.
Sırada bu. Aha, hayırlı işler canım benim. Arkadaşlar bunda yolu takip etmesi biraz zor. Bir de direksiyonla. Ay ay hayır. Ha hayır olmadı. Çünkü tam arkadaşlar tam bir tur atmadıkça e, saymıyor oyun. Buradan devam etmeliydim. Ben az önce yolu karıştırdım. Bana ne? Benim ekran saymıyor. Benim ekran saymıyor. Bana ne? Benim ekran saymıyor.
Aa bana ne ya? Aa arkadaşlar benim direksiyon yamuldu. Benim direksiyon yamuldu. Benim direksiyona bir şeyler oluyor. Geçme oradan bro. Bir de sevmediğim demiştin gıcık.
Hı, neyse. Bitti en azından.
Ha gel bu dövüşe var mısın? Hop. Bir, iki, üç, dört. Aga be kimseye denk gelmedi. Kaçırırsın onu be. Kim kazandı? seksen yedi seksen yedi. Aga be berabere. bir bir. Hayır sen bir daha koy sıkamıyorsun. Hop. Hoppala. Arkadaşlar iki bir durum. Final round sanırım doksan beş seksen yedi. Ben kazandım. Ben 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 ben. Ben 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 ben. Ben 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 ben.
Bir daha.
Yok.
Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha.
Yok ya.
Bir daha.
Zaten vaktimiz yetmeyecek ya. Ya vaktimiz yetmeyecek zaten. Şu son üç sırayı da oynayalım. Aa. Nasıl bir oyunmuş? Ha, arkadaşlar Go, e, Go kartı bilir misiniz? Go kart mıydı neydi? Öyle bir ismi vardı bunların. Çok hızlılar bunlar arkadaşlar. Wow. Wow. Arkadaşlar şunu ve son bir tane daha var. Ee, onu da oynadıktan sonra şey yapacağız. Kapatacağız. Ee, bundan sonra oyunu seçmeden önce şey kaç dakikada şeydeyiz ona bakacağım. Ve yine ben kazandım. Son olarak on dört dakikadır videodayız. Arkadaşlar yani şunu da oynarsak zaten on beş dakika olur muhtemelen. Hoppala olmadı. Olmaz o. <laughs> Olmaz o. Defans, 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 defans ki, defans, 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 defans ki, defans. Hoppala ve gol. Bım bım gol gol. Aa. Bım. Arkadaşlar bu bir de takım oyunu. İki kişi olabiliyor bir kısımda. Eğer dört kişi oynarsa kırmızıya da maviye de iki kişi gelir. İki kişi gelir. Ama eğer üç kişi oynuyorsa maviye iki kişi, kırmızıya bir kişi gelir. Yani burada yine olmayan, olmayan. Aa. Arkadaşlar bir dakika boyunca bu liderliğimi sürdürmem lazım. Ah. Yapma ya, gidiyor. Ne, nereye sıkıyor? Aa. Defans, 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 defans ki. Hayır. Hayır. Hayır.
Evet.
Hayır. Ne oldu?
Devam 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 devam.
Arkadaşlar ben kralı hiç sevmiyorum.
Hahaç <laughs> ne oldu? Arkadaşlar bir süre sustuk. Çünkü bir e, kral, ben yendiğimin farkında değildim. E, iki kral şu anda kaybetmeyi hazmedemiyor. Arkadaşlar Zula çekeyim mi? Şöyle düzgün bir internetim olsun, Zula da çekeceğim. Ama küçükler izlemesin. Şeyi.
İzlesin arkadaşlar.
Zula kalman var. O yüzden ee, çocuk küçükler izlemesin.
Mesela benim gibiler izlesin.
Ha arkadaşlar biz büyüyüz. Ha bum. Aa, top nereye gitti? Arkadaşlar top en sonunda ortadan kayboldu. Ve arkadaşlar bugün sondu bu, sondu bu, sondu bu.
Arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar daha yeni e, şu tavuk kısmına kadar gelebildik sanırım. Neyse arkadaşlar tavuk kısmından da bir sonraki videoda devam edeceğiz. Görüşürüz ve bay bay. Bay bay.